Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz tavşanlı tulumlardan yapacağız. Tulumlarımızı yaparken kullandığımız ip kartopu Baby One anti-peeling özellikli bir ip. Genellikle bu ipi bebek örgülerinde daha çok tavsiye ediyoruz. Şişimiz dört numara. İpimiz ve şişimiz hazır olduğuna göre örmeye başlayalım. Modelimize on beş ilmekle başlıyoruz. Birkaç sıra önce haroşa örgü öreceğiz. Birkaç sıra haroşa örgü ördükten sonra ilik açma yeri yapacağız. İlk sıra haroşamızı ördük. Şimdi normal e, ilik açma yerine gelmek için üç sıra daha haroşamızı örelim. üç sıra aynı bu şekilde haroşa ördükten sonra ilik açma işlemine başlayacağız. İlk dört ilmeğimizi haroşa örelim. Daha sonra ilk ilik kısmı için şişimize bir ip doluyoruz. Yanda iki ilmeğimizi bir alıp kesiyoruz. Ve böylece ilk ilmek yerimizi açmış oluyoruz. Daha sonra aradaki bir, iki, üç ve dördüncü ilmeğimizi de haroşa örüp ipimize tekrar şişimize dolayıp yandaki iki ilmeğimizi kesiyoruz. Ve böylelikle ikinci ilmeğimizi de kestikten sonra ikinci ilik yerini de açmış oluyoruz. İlik kısımlarını açtıktan sonra birkaç sıra daha haroşa öreceğiz. Eksiltme veya arttırma yapmadan düz bir şekilde aynı haroşamıza devam ediyoruz. beş altı sıra toplamda olduktan sonra arttırmalarımıza başlayacağız. Aynı bu şekilde haroşamıza bir iki sıra daha devam edelim.
beş altı sıra haroşamızı toplamda ördükten sonra arttırma işlemlerine başlayacağız. Örgünün arka kısmından öncelikle bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Modelimizin çerçeve kısmını da ön kısımdan vereceğimiz için bütün ilmeklerimizi öncelikle ters örüyoruz. Şimdi modelimizin ön kısmındayız ve artık arttırmalarımıza başlayacağız. Öncelikle ilk beş ilmeğimizi ters örüyoruz. İlk beş ilmeğimizi ters ördükten sonra ilk arttırma işlemini yapıyoruz. Bir ilmek arttırıyoruz. Daha sonra son beş ilmek kalana kadar aradaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. Son beş ilmek kaldığında bir arttırma işlemi yapıyoruz. Modelimizde sağdan ve soldan hep ön kısımda bir arttırma işlemi yapacağız. Bir ilmek daha arttırıyoruz. Daha sonra son beş ilmeğimizi de ilk beş ilmeğimiz gibi ters örüyoruz. Modelimiz bu şekilde ortaya çıkmaya başlayacak. Ön kısımda arttırmalarımızı yapıyoruz. Arka kısımda hiçbir şekilde arttırma veya eksiltme yapmıyoruz. Aynı bu örnekteki gibi arttırmalarımız devam ettikçe modelimiz de ortaya çıkmaya başlayacak. Arka kısmımızı da hiçbir şekilde düz veya ters değil, sadece ters şekilde örüyoruz. Arttırma veya eksiltme de yapmıyoruz. Sadece ters örgü örüyoruz arka kısımda.
Modelimiz daha belirgin olmaya başladı. İlk beş ilmekten sonra ve beş ilmekten önce yaptığımız arttırmalarımıza ön kısımda devam edeceğiz. Şimdi tekrar arttırma işlemimizi yapalım. beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir ilmek arttırıyoruz. Aradaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. Son beş ilmeğimize kadar düz örüyoruz. Bir ilmek arttırıyoruz. Son beş ilmeğimizi de yine ters örüyoruz. Arka kısma geçtiğimizde yine bütün ilmeklerimizi ters örgü şeklinde örüyoruz. Modelimiz arttırdıkça aynı bu şekilde devam edecek. Ve arttırmalarımıza da on beş ilmekle başladık. Aynı bu şekilde beş ilmekten önce ve beş ilmekten sonra yaptırdığımız arttırmaları ön kısımda devam edeceğiz. Aynı bel kısmına gelene kadar toplamda elli üç ilmek olana kadar örgümüzü uzatmaya devam edeceğiz. Toplamda elli üç ilmek olacak.
Bel kısmına geldik. Arttırmalarımız elli üç ilmek olana kadar devam etti. on beş ilmeğimizi elli üç ilmeğe kadar arttırdık. Şimdi, e, beden kısmında devam ederken yapacağımız işlem de bir sağda ve bir solda üç ilmek daha ekleyeceğiz modelimize. Başlarken üç ilmek ekleyeceğiz. Ön kısmını normal devam edeceğiz. Sonra arka kısmına geldiğimizde arka kısmın başlangıcında da üç ilmek arttıracağız. Böylelikle toplam ilmek sayımız elli dokuz olmuş olacak. üç ilmek aynı bu şekilde ön kısımda başlarken atacağız. Daha sonra düz bir şekilde arttırmadan örgümüzün ön kısmını yapacağız. Daha sonra arka kısma ilk başlarken yine ilk ilmekten böyle üç tane ilmek çıkaracağız. Ve aynı şekilde ters öreceğiz arkayı da. Aynı bu şekilde arka kısmını da bitireceğiz. Toplamda elli dokuz ilmeğimiz olmuş olacak şişimizde. Daha bu, e, işlemden sonra hiçbir arttırma veya eksiltme yapmayacağız. Bir sıra daha ön kısımda sekiz ilmeğimizi ters örgüyle başlayacağız. Yine sekiz ilmek kalana kadar düz örgüye devam edeceğiz. Son sekiz ilmeğimizi de yine ters öreceğiz. Arka kısımda bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Arttırma veya eksiltme yapmayacağız. Aynı bu modeldeki gibi. Baştaki beş, e, ters örgümüzle sonradan arttırdığımız üç ilmeklerimizle birleşince sekiz tane ters ilmeğimiz olmuş oldu. Şimdi bütün ilmeklerimizi aynı buradaki gibi düz ilmeğe çevireceğiz. Ara kısım zaten düzdü ama başlangıçtaki o ters örgülerimiz de artık düz ilmek olarak devam edecek. Bütün ters örgülerimizi başlangıçtakileri de düz örgüye çeviriyoruz. Bu şekilde sondaki sekiz ters örgümüz de artık düz ilmeğe çevrilecek. Ama hiçbir arttırma veya eksiltme yapmıyorsunuz. Şişinizde toplamda elli dokuz ilmek olarak devam edeceksiniz. Arka kısmı da yine aynı şekilde ters örerek devam edeceksiniz. Ters örgüyle arka kısmımızı da yapacağız.
Ön kısımdaki bütün örgülerimiz düz örgüye çevrildi. Arka kısmımız ters örgü olacak. Öndeki o düz ilmek kısmını biraz uzatalım. Şimdi otuz sıra ön tarafı düz, arka tarafı ters şekilde tulumumuzu ilerlettik. Toplam otuz sıra ördük. Yapacağımız işlem şu anda eksiltme işlemi yapmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi ön kısımda bu şekilde düğme kısmına kadar eksiltme işlemi yapacağız. Toplam elli dokuz ilmek var şu an şişimizde. Bunu sağdan ve soldan ön kısımda birer tane eksilterek otuz üç ilmek kalana kadar eksiltme işlemi yapacağız. Eksiltmemize başlayalım. Basit. Öncelikle en baştaki beş ilmeğimizi ters örüyoruz. beş ilmeğimizi ters ördük. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimizi bir kesiyoruz. İlk kesme işlemimizi yapmış olduk böylelikle. Düz örgümüze devam ediyoruz. Son sırada yedi ilmek kalana kadar düz örgümüze devam edelim. Son yedi ilmeğimiz kaldı. Son yedi ilmeğimizin beş ilmeği zaten ters örgü olacak köşe kısımda. O yüzden bu iki ilmeğimizi bir kesiyoruz. Son kalan beş ilmeğimizi yine ters örgü olarak örüyoruz. Kesme işlemini ön sırada yapacağız hep. Arka kısmı normal bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Aynı şekilde yine ters örgüye devam ediyoruz arka kısımda. Hiçbir kesme işlemi yapmıyoruz. Sıra başına kadar arka kısmı normal örmeye devam edelim. İlk kesme işlemimizi ön sırada yaptık. Yine aynı şekilde ön kısımda beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Çerçevemizi bozmuyoruz. Hep beş ilmek ters örgü örüyoruz. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimizi bir alıyoruz. İlk kesme işlemimizi yapıyoruz. Düz örgüye devam edip sıra sonunda yedi ilmek kalana kadar düz örmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna gelelim.
Son yedi ilmeğimiz kaldı yine. Yine aynı şekilde beş ilmeğimizi ters öreceğimiz için altıncı ve yedinci ilmeğimizi bir alıp bir kesiyoruz. Ve beş ilmeğimizi yine aynı şekilde ters örerek ön kısımda kesme işlemimizi yapmış oluyoruz. Arka kısım yine aynı şekilde ters örgüyle hiçbir kesme işlemi yapmadan devam edeceksiniz. Hep ön kısımda beş ters örüp bir kesiyoruz. Daha sonra yine son sırada yedi ilmek kalınca bir kesip beş ters örüyoruz. Kesme işlemlerimizin hepsini ön kısımda yapıyoruz ve toplamda otuz üç tane ilmek kalana kadar aynı bu şekilde kesme işlemini yapmaya devam edelim. Evet, şimdi otuz üç tane ilmeğimiz kalana kadar eksiltmelerimizi yaptık. Her beş haroşanın önde ve sonrasında iki ilmeğimizi bir ilmek olarak kestik. otuz üç ilmek kalana kadar elli dokuz ilmeğimizi azaltmış olduk. Şimdi bu kalan kısmı haroşa şeklinde yapacağız. İlmek kısmına kadar üç sıra haroşa yapalım öncelikle. Her ilmeğimizi ters örelim. Eksiltme veya azaltma yapmadan otuz üç ilmeğimizi de ters şekilde örelim sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi arka kısımda yine aynı şekilde bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. üç sıra aynı bu şekilde ilmek açma yerine gelene kadar önde ve arkada ters örgü örüp üç sıra haroşamızı yapalım. üç sıra haroşamızı ördük bu şekilde. Şimdi ilmek kısmını açacağız. Önce beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Daha sonra ipimizi doluyoruz ve bu iki ilmeğimizi kesiyoruz. İlk ilmek kısmımızı açmış olduk. Haroşa örgümüzde yine bu şekilde ters örerek devam ediyoruz. Sonda yedi ilmek kalana kadar aynı şekilde ters örgüye devam. Son yedi ilmeğimiz kaldı. Şimdi iki ilmeğimizi kesiyoruz öncelikle.
Kestik. Daha sonra ipimizi doluyoruz ve yine ters örmeye devam. beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Böylelikle ilik kısımlarını açmış da olduk. iki üç sıra haroşa örmeye aynı şekilde devam edeceğiz. Şu ilk ilmek kısmını göstereyim. Daha sonra zaten aynı şekilde haroşamıza devam edeceğiz. Bunu da aynı şekilde ters örüyoruz. Bu şekilde ilmek kısmımızı da örüyoruz. Yine aynı şekilde ters örerek arka kısmı da örüyoruz. Ve bir iki üç sıra daha ördükten sonra kapatma işlemine geçeceğiz. İki sıra ilik kısmından sonra ördük. Şimdi kapama işlemini yapacağız. Kapama işleminde bildiğiniz gibi zaten iki ilmeğimizi bir alarak tekrar ilmeğimizi diğer şişe geçiriyoruz. İki ilmeğimizi yine diğer ilmeğimizi şişimize geçiriyoruz ve iki ilmeğimizi yine bir alıp kesiyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi bir alıyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi bir alıyoruz. Bu şekilde bu sırayı kapatıp ön kısmımızı tamamlamış olacağız. Bu şekilde ön kısmını bitirmiş oluyoruz. Şimdi aynı işlemleri yaparak sadece şu ilik açma yerlerini yapmayacağız. Arka kısmını da başlayacağız. Aynı bu şekilde örneğimizin arkasını da yapalım. Ben şimdi şöyle bir ölçeceğim sizin için. Aklınızda en azından belirli böyle bir sayı olur. Hemen hemen otuz altı santim olmuş örgünün uzunluğu. Şimdi arka kısma başlayalım. Arka kısmın da başlangıç kısmında yine on beş ilmekle başlıyoruz. on beş ilmeğimize bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra haroşa örüyoruz. İlik açmayacağız çünkü bu kısımda. Bunu haroşa ördükten sonra ön kısımda yaptığımız gibi beş sağda beş solda ters örgü yapıp bu şekilde bir çerçeve yapacağız. Arttırma işlemlerine de başlayacağız. on beş ilmeğimizi iki, dört, altı sıra haroşa ördükten sonra beş sağda beş solda ters örüyoruz. Aradaki ilmeğimizi düz ilmeğe çeviriyoruz. Sağda ve solda birer tane olmak üzere arttırmalarımızı yapıyoruz. Aynı ön kısımda yaptığımız gibi arka kısımda da yapıyoruz. Toplamda elli üç tane ilmek olana kadar arttırmalarımıza devam edeceğiz. Daha sonra elli üç ilmeğimizi bir sağdan bir soldan üç arttırıp elli dokuz ilmeğe çıkaracağız. elli dokuz ilmeğe çıkardıktan sonra bel kısmımızı iki sıra örüyoruz bunu. Daha sonra bütün ilmeklerimizi ön, düz örüyoruz ön kısımdaki gibi. Bütün ilmeğimizi toplam otuz sıra ön taraf düz, arka tarafı da ters olarak otuz sıra örüyoruz. Daha sonra otuz sıra ördükten sonra aynı alt kısımdaki gibi üst kısımda da beş ters örüyoruz. Azaltmalarımıza başlıyoruz ve azaltmalarımızı da arttırmalarımızın hepsini de düz örgü yaptığımız kısımda yapıyoruz. Aynı şekilde beş ilmek sağda yapıyoruz. iki ilmeğimizi bir kesiyoruz. Düz örgümüzü örüyoruz. Son yedi ilmek kalana kadar örüyoruz. Son yedi ilmeğin ikisini bir örüyoruz. beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Arka kısmı yine her eksiltme veya arttırma yapmadan dümdüz bir şekilde ters örüyoruz. Daha sonra yine ön kısımda beş ilmeğimizin ters örgüsünü yaptıktan sonra iki ilmeğimizi bir örüyoruz. Düz örgümüze devam ediyoruz. Yine son yedi ilmekte iki ilmeğimizi bir örüp kesiyoruz. beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu da böyle otuz üç tane ilmek kalana kadar devam ediyor. otuz üç ilmek kalana kadar böyle kesmem işlemini yapıyoruz ön kısımda. Daha sonra yine bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra haroşa öreceğiz. Ama kapatmayacağız arka kısmında çünkü yanda askı kısımlarını da yapacağız. Şimdi biz arka kısmını da yapalım. Askı kısmına gelelim. Tekrar oradan devam edelim. Arka kısmımızı da yine ön kısmımızda bahsettiğimiz gibi sadece bir iki yerindeki değişiklik haricinde tamamladık. Şimdi arka kısmı askı kısmını yapacağız. O yüzden kapatmadık bu göğüs kısmındaki yerini. Şimdi askı kısmını yaparken şöyle yapıyoruz. İlk beş ilmeğimizi normal ters örgü şeklinde örüyoruz.
beş ilmeğimizi bu şekilde yine ters örgüyle ördükten sonra kapama işlemine başlıyoruz. İsterseniz altı ilmek de yapabilirsiniz askı kısmını. Kalınlığı ya da inceliği sizin isteğinize bağlı. İstediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Şimdi kapama kısmını yapalım. Ara kısmı son beş ilmek kalana kadar aynı bu şekilde iki ilmeği bir alıp kapatmaya devam edelim. Son beş ilmeğe kadar kapatalım, gelelim. Şimdi kestiğimiz ilmekle beraber toplam dört ve kestiğimiz ilmekle beraber toplamda beş tane ilmeğimiz kaldı. Yani diğer kısmımızın askı yeri de belli olmuş oldu böylelikle. Şimdi sağ ve sol askı kısımlarını ters örgü şeklinde örerek, buraya da ipimizi ekleyip aynı şekilde örerek biraz uzatalım. Ondan sonra da ölçüsünü verelim size. Daha sonra da askı kısmını bitirip birleştirme kısmına geçelim. Şimdi arka kısmımızın askılarını da bitirdik. Şöyle bir ölçelim. Kaç santim yapmışız? on altı santim askı yapmışız. Siz bunu isterseniz uzatabilirsiniz. Hem kademeli şekilde de ön kısımdan bağlarken düğme kısmıyla uzun ve kısa şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi iki parçamızı da kenarlardan iğnemizle ve ipimizle birleştirelim. Daha sonra tulumumuzun son hali bu şekilde. Şimdi ben bunu şöyle sadece kısa ölçümünü yapayım. Size bir fikir olsun. Toplam otuz altı santim boy olmuş. Genişliğimiz de toplam yirmi dört, yirmi üç yirmi dört santim diyebiliriz. Askımızı da ölçmüştük. Tekrar ölçelim onu. Bu da on altı santim. Yine bu ölçüleri tabii ki de siz istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Şimdi tavşanımızın parçalarını yapmıştık. O da bir diğer videomuzda var zaten. Şimdi bu parçaları teker teker kulaklarını, papyonunu, pomponunu birleştirelim. Son haline getirelim. Evet, tavşan modelimizin anlatımı diğer bir videomuzda var. Tavşanımızı da yaptıktan sonra modelimizin üzerine sabitliyoruz. Daha sonra zıvınımız artık son işlemleri de yapıldıktan sonra bitmiş oluyor. Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Tavsiyeleriniz, önerileriniz ya da memnun olmadığınız herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazarsanız çok memnun oluruz.
Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.